Vederson vuruyor ve gol geliyor. Dakika otuz dört.
Vederson geliyor.
Gökçek Vederson.
Vederson! Vederson!
Ramazan. Vederson. Ali Güneş karşıladı Vederson'u. Vederson, Vederson şut mesafesi, aşırtma bir vuruş ve gol. Top ağlara gidiyor. Vederson'un golü. Skor iki iki oluyor sevgili izleyiciler.
Vederson. Vederson top ağlarla buluşuyor köşeden. bir bir.
İşaret geldi. Vederson geliyor. Vederson vuruyor ve gol geliyor. Dakika otuz dört. Gökçek Vederson.
Vederson geliyor. Vederson! Vederson! Vederson'un golü.
Vederson mükemmel bir gol! Gol, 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 golün adı Vederson.
Şimdi Vederson yerden sert vuruyor. Mükemmel bir gol geliyor.
Vederson topun gerisinde. Vederson sert vuruyor, beraberlik golü geliyor. Dakika otuz bir.
Vederson, Vederson mükemmel bir vuruş yapıyor ve takımını öne geçiriyor.
Vederson. Vederson bir sıfır öne geçiyor Büyükşehir Belediyesi Ankaraspor.
Vederson topu kazandı. Uzak mesafe vuruşu mükemmel bir gol. Müthiş bir gole imza atıyor Vederson.
Vederson vuruyor ve gol geliyor. Dakika otuz dört.
Vederson geliyor.
Gökçek Vederson.
Vederson! Vederson!